Madde mi ağır yoksa mana mı cümlesinin 20 gram olduğu zamanlardı. O dönemi anlatmaya çalışan onlarca sinema filmi yaptılar. Konu itibariyle renksizdi senaryolar. Ancak yıllar gereği siyah beyazdan muaftı teknoloji. İnsanlık dramı içeren her sahneyi gök kuşağı kıvamında izledi gençlik Full HD. Yine de ağladı 90 doğumlular bile. Malum anne babaları 68 kuşağıydı neticede. Çizgi roman mecmuaları yakılırdı çok ciddi siyasi sebeplerle. Tomris Zagorlar yargılanırdı müebbetleştirilmiş hapislerde. Yıl farkıyla paçayı kurtaran Süpermen daha sonraları uçmayı öğrendi. Ve Türkiye'ye indiğinde eli boş gelmemişti. Zaten kapitalizmi Amerika'dan değil, Krypton'dan getirmişti. Yani masumdu USA. Tam olarak hatırlayamıyorum, henüz milletler birleşmiş miydi, birleşmemişler miydi? Deniz yeterince gezemeyecek kadar gençti asıldığında. Olsun. En azından soyadı gezmiştir birçok kitapta. Kaç yiğide nasip olur sürekli cümlelerde gezerek geçmişte kalmamak. Biyolojik olarak ölüyken her daim diri olmak. Neyse, bizi sağa sola ayıranlar zaten Kryptonlular. Sen herhangi bir gence üzüldüğün kadar ülkücü ya da sol bir kayba da ağladığın zaman, işte o zaman Süpermen uçmak için uçağa binmek zorunda kalacak. Kenan Evren'den ayrıldığında Krypton'da yatacak. Ziyaret etmek isteyenler Süpermen'den uçuş dersleri alacaklar. 80'lerde uçanlar ve uçurtmayı vuranlar bir Hazarfen Çelebi kadar olamayacaklar. Çünkü Hazarfen olmak özgür olmaktır. İstanbul'a kanat çırpmak, Krypton'u cebine koymaktır. Hem de asırlar önce. Arif olanlar anlar, peki anlatan alim değilse Arif'e tercüman lazım, hem de en cahilinden. Onu da bulamıyorlarsa Arif garibim ne yapsın? Zihinsiz zihniyetlerin vitamine kavuşması asırlar sürerken, proteinleri havada yakan beyinler oksijeni ne yapsın? Kalp kanı pompalarken her damara, onu yere akıtmak için sabırsızlanan mantıklar neden Hacivat ve Karagöz'e cellatları çağırmasınlar?
Ağlatmak dram ve sakıncalı, güldürmek yasak. Meziyet burada değil Avrupa'da mucit olmak. Üretmek korkmadan, en azından bir Einstein olmak hiçbir F tipini tanımadan. İşte bu nedendir biz Cumhuriyeti kurmadan Almanya'da kurulan fabrikalar. Sen hala Alevilik, Sünnilik notalarında detonelik ara. İkisinin arasında geçen o yıllarda araklanan lalelerle rengarenk olsun Hollandalar. Bu vakaları unutup hatta hiç bilmeden o ülkenin sadece ineğini tanımak. Ah, ah. Ne anlatsam boş, anlamayacaksın. Bugün medeniyet satanlar bir kalıp sabuna koskoca insanları sığdırdılar. Bugün onları müze yapanlar zamanında sabun olanların torunlarıdırlar. Belki bu yüzdendir İsraillerin söz sahibi olması kimyasallardan. İç içe girmesi gereken milyonlarca unsurumuz varken, neyleri arıyoruz et tırnağa bu kadar yakışırken usta? Bir Latin Amerikalı ne kadar Amerikalıysa, bir Türk o kadar Kürt, bir Kürt o kadar Türk olsun canım, ne var bunda? Kültürel hak dediğin bir tava hamsinin başında bir Laz olmak ve onun elinden bir Kürt ya da Türk olarak o nefis yemeğin tadını çıkarmaktır ancak. Etnik kimlik dediğin şiş kebap ya da büryan olmak kadar lezzetlidir. Bugün mozaik olmak, Mehmet olmaktır. Fatih Sultan Mehmet olmak sadece bir padişah olmak değil, koskoca cihana kendini yazdırmaktır. Hem de İstanbul'u fetheden Allah'ın aciz bir kulu olarak anılmayı daha makbul sayarak. Şimdi nacizane bir fotoğraf çeksen İstanbul'dan, tevazuya rastlamak için geçmelisin belki de yüzlerce mikroskoptan. İstanbul'da mikrop olmak standart olmaktır bu yüzyılda. Geçmişte orta çağdan çıkmak en azından yuvarlak bir tekerlek olmaktır. Atı önüne bağladığında adını bilmediğin bir teknolojiye dört nalla koşmaktır. Bu çağda tekerlek dediğinde herhangi birine ne hikmetse hakaret olarak algılanır. Yuvarlak denildiğinde ise kaşlar çatılır. Kim bilir belki de marjinallik hala dünyayı dört köşe zanneden birkaç insan topluluğunun topluluk olmasını reddetmesidir. Demek ki kutuplaşmak bir buz tanesi olmakla başlar. Ne kuzey kutbu ne de yüksek ateş. Standart mikropları hoş karşılamazlar.